Güneş ışınlarının ormanın derinliklerine kadar ulaşamadığı, ağaçların gölgelerin altında dans ettiği bir yerde Alya adında güzel bir kız yaşarmış. Alya, ormanın kalbinde küçük bir kulübede doğanın tüm güzellikleriyle çevrili olarak büyümüş. Yumuşak kahverengi saçları, çimenlerin yeşili gibi gözleri ve gülümseyen dudakları vardı. Ama Alya'nın en büyük güzelliği kalbinin iyiliği ve hayvanlara olan sevgisiydi. Her sabah Alya uyandığında kuşların cıvıltıları ve sincap sesleriyle uyanırdı. Ormanın her canlısı ona dost gibi gelirdi. Alya onlara yemek verir, yaralıları tedavi eder ve her akşam etrafında toplanan hayvanlara büyüleyici hikayeler anlatırdı. Alya'nın anlattığı hikayeler ormanın derinliklerinde yankılanır, hayvanlar büyülenmiş bir şekilde onu dinlerlerdi. Bir gün ormana yeni bir hayvan gelmiş. Küçük Ayı adındaki bu hayvan diğer hayvanlar tarafından korkutulmuş ve yalnız bırakılmıştı. Küçük Ayı, Alya'nın hikayelerini duymuş ve ona yardım etmesini umarak kulübesine gelmiş. Alya, küçük ayıyı sevgiyle karşılamış, ona sıcak bir yemek vermiş ve diğer hayvanların neden korktuğunu sormuş. Küçük ayı, kendisinin kötü niyetli olmadığını, sadece yalnızlıktan korktuğunu anlatmış. Alya, küçük ayıya ormanın diğer canlılarının onunla arkadaş olabileceğini söylemiş. Alya, küçük ayıya ormanın hikayelerini anlatmış ve onunla birlikte diğer hayvanlarla arkadaşlık kurmasını sağlamış. Ayı, küçük Alya'nın iyiliğine ve sevgisine minnettar kalmış ve ormanın en iyi dostlarından biri olmuş. Alya'nın orman hayvanlarına olan sevgisi ve hikayeleri ormanın kalbinde yankılanmaya devam etmiş. Her gece etrafında toplanan hayvanlar Alya'nın sesini dinler, onun hikayelerinde kaybolur ve ormanın sihirli dünyasında yaşarlarmış.